Ailenizin yeni kahramanıyla tanışın.
Finnler işleri düzene sokar. Sonuç olarak evinizi sıcak ve huzurlu bir yuvaya çevirenler onlardır.
Boş versene, ben öyle biri değilim. İnsan yoksa sorun da yok. <laughs> Salla salla salla.
Neredeyse geldik çocuklar.
Sen doğru ev olduğundan emin misin?
Ha? Ne? Yine mi? Ne yani, şaka mı bu?
Hey dur biraz, bekle bakalım.
Aa, ne? Beni görebiliyor musun?
Seni görebilmemin sebebi kürkünden bir parçanın şu anda elimde olması.
Aa,
Öfkeni kontrol etmeyi öğrenmek zorundasın.
Kızgın falan değilim. Kesinlikle çok sakinim.
Baylar, patlamış mısır saldırısı. Ha, hayır hayır hayır. Olmadı ha. Patlamış mısır volkanı şu anda tüm kasabayı tehdit ediyor.
O kamyonu asla birlikte bulamayız.
Hemen arkana dön.
Gördün mü? Arkamda bir şey yok. İşte ben buna sonuca ulaşma tekniği derim.
Gösteri başlamak üzere.
Evet, sen hemen insanımı bırak.
Börgü sadece çok cesur bir kız ve dünyanın ilk fin dedektifi kurtarabilir.
Birlikte hareket zamanı.
Bunlar beni durduramaz.
Çılgın Dostum Finnick yakında sinemalarda.